Ee, İshak Paşa Sarayı'nın harem bölümündeyiz. Harem, e, Batılılar, oryantalistler farklı şekilde anlatsa da aslında harem e, padişahın veya devlet e, valilerin, beylerbeylerinin e, ve e, o dönemde Doğu Beyazıt bir vilayet merkeziydi. Burada da Serhat şehri olan Doğu Beyazıt'ın beyler e, Beylerbeyi valisi oturmaktaydı ve burada ailesinin oturduğu ve buradaki hizmetkarların oturduğu bölüme e, harem denir. Haremde e, hemen yanı başında has bahçeye açılan bir kapı vardır ve padişahın, e, paşanın da e, bayramlaştığı, aile meclisinin oturduğu ikinci e, harem kısmında bayramlaşılan yemeklerin yendiği bölüme de selamlık bölümüdür. Haremin, e, haremin selamlık bölümüdür. Bir de ayrıca şeyin selamlık bölümü vardır. Devlet adamlarıyla görüşüldüğü kısımları görmekteyiz. Burada biz e, şey e, yine bu sarayın ilk defa e, buralarda köşelerde de gördüğünüz gibi e, şiirlerin e, yukarıdaki e, kartuşlarda yer alan şiirlerin hem günümüz e, hem Osmanlıcası e, hem İngilizcesi hem de Türkçesinin yer aldığı şiirleri görmekteyiz. Bu da bize aslında haremin bir okul olduğunu gösteren önemli bir delildir. Ee, yanı başımızdaki tarihte bir başka videoda görüşmek üzere.